Kişinin üç Mart'la otuz bir Mart arasında başvuruda bulunduğu açıklandı. Ancak sonradan yapılan çalışmalarda şunu görüyoruz. Bu bir buçuk milyon kişinin e, mutlak olmadığı, bunda bir düşüşler olacağını e, tahmin ediyoruz. Şöyle ki sistem üzerinden, E-Devlet üzerinden başvurulara baktığımız zaman aynı kişinin çok kez başvuruda bulunduğu, hatta bunlara ilaveten ayrıca kuruma posta yoluyla veya elden başvuruda bulunduğunu görüyoruz. Buna çok somut örnekler de verebiliriz. Anadolu'da bazı şehirlerimizde bazı E Y T'liler özellikle e, çok sayıda başvuruda bulundukları görülmektedir. E-Devlet üzerinden tam yüz seksen üç kez, evet yanlış söylemiyorum, E-Devlet üzerinden yüz seksen üç kez başvuruda bulunan E Y T'li kardeşlerimiz var. Hatta bu yüz seksen üç başvuru da yetmemiş, hızını almadan ayrıca gidip Sosyal Güvenlik Kurumu'na şahsen başvuruda bulunmuş. Dolayısıyla bu kadar çok mükerrer başvuruyu göz önünde bulundurduğumuz zaman benim kendi yaptığım hesaplamalara göre bu bir buçuk milyon kişinin gerçek anlamda, gerçek rakamlara baktığımız zaman önemli oranda düşeceğini tahmin etmekteyim. En az yüzde on beşte yüzde yirmi oranında bir düşüş olabileceği muhtemeldir. Ve dolayısıyla bu bir buçuk milyon kişinin bir milyon iki yüz elli bin hatta bir milyon iki yüz bine kadar düşmesinin söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Keza sadece mükerrer başvurularla sınırlı kalmıyor. Sistem ilk başta e, borçlu olanların başvurusunu da kabul ettiğinden dolayı bunlar da eleneceğinden sayı epey düşecektir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamasında borcu olanlar, özellikle Bağkur borcu olanlar, Bağkur borcuların, borçlarını ödemediği müddetçe bunlar emekli olamıyor. Dolayısıyla bu borçları da düştüğümüz zaman sayı epey düşecek. Şimdi Mart ayında başvuru önemli. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu öncelikle Mart ayı içerisinde başvuruda bulunanların e, işlemlerini sonuçlandırmaya çalışıyor. Çünkü Mart ayında daha önceki röportajımızda da bahsettiğimiz üzere üç Mart'la otuz bir Mart arasında başvuruda bulunan bütün E Y T'liler Nisan maaşını alabilecekler. E, Nisan'da da başvurular oldu ama Nisan ayında başvuranlar zaten Mayıs'tan önce maaş almayacakları e, söz konusu. Dolayısıyla biz burada Mart ayında başvuruda bulunanları göz önünde bulundurduğumuz zaman bunlar E, işlemleri tamamlananlar on dört Nisan'dan itibaren, yani yarından itibaren maaş almaya başlayacaklardır. E Y T'lilerin büyük çoğunluğunu S S K'lılar oluşturmakta. Dolayısıyla ilk maaş alacak olanlar S S K'lılar. Tahsis numarasına göre on dört Nisan'da başlayacak. on beş Nisan, on altı Nisan itibariyle S S K'lıların e, emeklilik maaş işlemleri tamamlananlar hem emeklilik maaşını alacak hem de ikramiyelerini almış olacaklar. S S K'lıların biter bitmez sıra Bağkurlulara geliyor. Bağkurlular da on yedi Nisan ve on sekiz Nisan tarihleri arasında emeklilik maaşlarını ve ikramiyelerini almış olacaklar. Ve en son emekli sandığına tabi olan memur emeklileri on dokuz Nisan günü itibariyle emeklilik maaşlarını ve ikramiyelerini almış olacaklardır. Her şeyden önce çalışmasının tamamı S S K kapsamındaysa ya da çalışmasının tamamı emekli sandığı veya çalışmasının tamamı Bağkur kapsamındaysa, farklı illerde de çalışması yoksa bunlarınki daha hızlı bir şekilde sorunsuz olduğundan dolayı daha hızlı bir şekilde sonuçlanmaktadır. Yine hem S S K'lı çalışması var hem Bağkur çalışması var ve çalışmalar da çakışmışsa bunların emeklilik maaşı maalesef geç bağlanmakta. Yine çalışma hizmetlerinde sorun varsa, örneğin işe başlamasıyla prim ödenmiş veya ödenmemiş karmaşıklık varsa bunların da emeklilik maaşı daha geç bağlanmış olabiliyor. Yine e, farklı sigortalılık statüsünde çalışan E Y T'lilerin çalışması varsa, bunlar eğer zamanında hizmet birleştirmesi yapmamışlarsa bunların da emeklilik maaşı geç olabilmektedir. Şimdi iller bazında değerlendirdiğimiz zaman özellikle sigortalılık sayısı e, az olan illerimize baktığımız zaman biliyorsunuz Eylül ayına kadar devam edeceği, Eylül'e kadar e, süreceği söylenmişti bazı hükümet yetkilileri tarafından. Anadolu'da bazı illerde E Y T'lilerin başvurularına bağlı olarak Mayıs sonuna kadar da bitirilebileceği kanaatindeyim. Sigortalı sayısı az olan ve az önce söylediğim kriterleri yerine getirmiş olan sigortalıların çalışmaları karmaşık değilse, sorunsuz değilse Mart ayında, Nisan ayında başvuranların en geç Mayıs ayı sonuna kadar bitmesinin imkan dahilinde olduğunu söyleyebiliriz. Ancak çok büyük şehirlerimizde ve sigortalı sayısının fazla olduğu şehirlerde bu sürecin daha uzun olabileceği, Ağustos sonuna kadar devam edebileceği kanaatindeyim. E Y T'lilerin alacağı ödemelere baktığımız zaman şimdi bir E Y T'li, S S K'lı E Y T'li işten ayrıldığı zaman bir yıldan fazla çalışması varsa her şeyden önce kıdem tazminatını alacak. Bu bir. İki, kullanmamış olduğu yıllık izin varsa onu da alacak. O da iki.
Tekrar çalışma hayatına girecek olursa hem iş yerinden maaş alacak hem Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik maaşı alacak. dört. Birikmiş aylık alacak. beş. Ayrıca e, Ramazan Bayramı ikramiyesini alacak. altı. Onun dışında e, önümüzdeki Kurban Bayramı ikramiyesini de alacak. yedi. Ve ayrıca biliyorsunuz e, emeklilere promosyon ödeniyor. Promosyon başvurusunda bulunacak. Promosyon için de ilk emekli maaşını aldıktan sonra bankayı değiştirebilecek. Dolayısıyla emekliliği aylığından dolayı promosyonda alacağından sekiz ödemeyi bulacak. Yine yetmedi biliyorsunuz, kamu kurumları ve birçok büyük firmalar çalışanların maaşları dolayısıyla da promosyon almasına olanak tanımakta. Eğer bu da söz konusu olursa bir E Y T'li dokuza yakın ödeme alma imkanına kavuşmuş olacaktır. üç Mart otuz bir Mart tarihler arasında tam bir buçuk milyon E Y T'li başvuruda bulundu. Bizim tahminlerimize göre bu bir buçuk milyon kişi sayısında önemli azalmalar oldu. Dolayısıyla otuz bir Mart günü özellikle mükerrer başvuruların had safhaya vardığını görüyoruz. Aynı statüde, yani aynı statüde derken tüm çalışmalar S S K'lı ve aynı ilde ise